Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Köy Defteri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yürüyüşe çıktık. Evden uzaklaştık. Bugün çam ormanına doğru yürüyeceğiz. Ektiğimiz saleplerin üzerine sermek için pür toplayacağız. Çamlardan dökülen. Evet, Yaman da bizimle beraber geliyor. Gezmeye çıktı o da. Bayağıdır evden uzaklaşmadık arkadaşlar. Bir türlü kısmet olmadı.
Bahçe işlerini bitiremiyoruz. Bahçe çok büyük olduğu için bitmiyor.
Evet, şimdi mantar bulabilirsek de mantar toplamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Annemiz olmaz dedi ama yine de şansımızı deneyeceğiz.
Bir de gidip zehirli mantarları topluyormuşuz.
Pek de anlamayız mantardan ama bir bilene gösteririz.
Evet. Annem biliyor, toplar gelir gösterir. Bunlar ne güzel olmuş ha.
Ne onlar?
Kızılcık. Baksana.
Kırmızıydı değil mi onlar?
Açık kırmızıydı bak, olmuş şimdi çok güzel.
Evet. Yaman gel. Yaman içinde tasma aldık arkadaşlar. Sahipli olduğu belli olsun diye tasma taktık. Kulübesini de evin ön tarafına aldık. Alıştı kulübeye, orada yatıp kalkıyor. Arkadaşlar, kanalımızı, videolarımızı izleyenler genelde abone olmayan kişiler. Lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olup videoları beğenen arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bunlardan eskiden süpürge yapıyorlardı. Bunlar mor mor çiçek açıyor. Böyle bağlayıp evin önlerini süpürmek için.
Nerede?
Oradan gidelim.
Önce çeşmeye gideceğiz.
Tamam.
Çeşmeden çıkacağız, sağa döneceğiz.
Yola çıkalım.
Bu taraftan da gelemedik arkadaşlar. Orada besi damı var. Ali arkadaşımızın köpekleri var orada. Çoban köpekleri.
O taraftan gidemiyoruz korkudan.
Bu tepede de çok güzel bir manzara var. Karşı tarafta Adaköy var. O tarafta Yeşildağ köyü var. Neydi o şarkının adı? Kızılcıklar oldu mu?
Selelere doldu mu?
Selelere doldu.
Kızılcıklar oldu.
Evet, tam olmuş ha.
Aynen.
Yedin yumuşamış.
İki yokuş çıktık. Nefes nefese kaldık.
Evet. Sıcak hava ya.
Evet, Konya'da havalar soğumaya başladı arkadaşlar. Sabah ve akşamları çok soğuk oluyor.
Öğlen de sıcak.
Öğlen de sıcak. Çok değişik bir havası var.
Vallahi bir kışlık bir yazlık.
Sabah kış oluyor, öğlen yaz. Bir günde 4 mevsim oluyor herhalde.
Aynen. Ay çıkana kadar böyle gider.
Aa,
Ondan sonra soğur iyice hava. Bu küçükmüş ama.
evet, küçük.
Bunun büyüğünden bulursak kaçayım.
Bunun şerbetini yapacak mı? Yapalım.
Şerbeti de olur. Bunu reçelinde yapıyorum.
Bunları izliyor musun?
Aynı şey erik gibi yapıyorsun ya.
Çekirdeği var.
Eriği nasıl kaynatıyor? Süzgüden geçiriyor. Aynı öyle.
Bunun da tadı yok gibi sanki ya.
Ama çok faydalıymış bu.
Arkadaşlar kamera siparişi verdik. Şu an telefonla çekiyoruz. Arada titreşim olabiliyor. Kusura bakmayın. Bu kafaya takılan kameralardan. O gelince artık onunla çekeriz videoları. Çünkü telefondan çektiğimiz zaman hem hafıza sıkıntısı oluyor. Telefonun hafızası çabuk doluyor. Ve telefonun ömrünü azaltmış oluyoruz. Telefondan çektiğimiz zaman. Evet, sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izleyen arkadaşlara selam olsun. Hangi şehirden izliyorlarsa. Yurt dışından izleyen arkadaşlar da var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Buradan ineriz de dikkat et.
Yuvarlanmıyor. Yaman.
Benim ayakkabı kayabilir. Yaman. Tut elimden tut Yaman.
<laughs> Yaman'ı kim tuttu?
Hep kendini düşünüyorsun Yaman. Şuradan çıkalım gel. Allah. Yaman çıkabilecek misin? Ver elini. Ver elini ver.
Pati ver pati.
Ver. Gel. Hop. <laughs> Aferin. Bak ben sana el uzatıyorum, sen bana uzatmıyorsun. <laughs> Yam yam. Yola çıktık sonunda. Bu yoldan Çeşme'ye gideceğiz. Bu yol Çeşme'ye çıkıyor. Karşı tepede de mermer ocakları var arkadaşlar. Bu bölgede 3-4 tane mermer ocağı var. Mermer çıkarıyorlar. İstihdam kapısı oluşturuyorlar. Ben de zamanında gitmiştim. Mermerde çalışmıştım. Çok ağır bir iş. Ama her işin bir zorluğu var tabi. Yaman.
Geliyoruz Yaman. Biraz gidiyor, bizi bekliyor.
Şu yol güzelmiş ya, değil mi? Gölge.
Evet. Bir de buradan şey gelip geçiyor ya, traktörler falan.
Bakalım mantar bulabilirsek iyi olacak. Biraz zor ama.
Yağmurlar yağsa çıkardı mantarlar da yağmur yağmıyor.
Bir 15 gündür yağmıyor değil mi? 20 gündür.
Aynen.
2-3 haftadır yağmur yağmıyor.
Bir ara güzeldi. 3-4 gün arka arkaya yağdı.
Şöyle doğa manzaraları gösterelim size.
Mis gibi temiz hava.
Evet, bu arkadaş da Yaman'ın annesi arkadaşlar. Yaman'ı bırakamıyor bir türlü. Bu aralar da Yaman kümese girmeye başladı. Onu da bağlayabiliriz büyük ihtimal.
Evet, yaramazlık peşinde.
Kulübenin oraya.
Yumurta yiyor.
Yumurtayı yemiş geçen.
<laughs> Tavukların yemlerini yiyor.
Çiğ çiğ yumurtayı yemiş.
Yemin tadı nasıl acaba? Yedi.
Tavuğun yemini de yiyor aynen. Tavukların yemi.
<laughs> Gıdaklamaya başlayacak.
<coughs>
Bence onun tadı güzel.
Yumurtlamazsa iyi, yumurta yemi yedi bir de. <laughs>
<laughs> Bence onun tadı güzel ki Yaman yiyor. Değilse yemez.
Yumurta yemini ben de yedim.
<laughs>
Tabii güzel tadı.
İyi.
<laughs>
Tamam o zaman aile boyu yumurtlamaya başlayın. Tavuklar Yaman sen.
Ama cidden güzel ya yumurta yemi. Mısır falan var ya içinde.
Ya aynen, hep şeyden yapıyorlar ya, mısır, arpa, buğday.
Güzel yapmışlar yani. Onu ezmişler, preslemişler. Evet, çeşmeye geliyoruz, az kaldı. Burası tam piknik yapılacak yer arkadaşlar. Çeşmenin önü. Büyük bir kavak ağacı var orada. Bir de şurada bir büyük kaya var. Oraya ben çıkmıştım. Bütün Beyşehir ayağınızın altına. Çok güzel bir manzarası var.
Annem anlatmıştı ya.
Bakın çeşme göründü. Şurada.
O kayadan çocuğun bir tanesi düşmüş. Orası burası işte. Kayaya tırman ölmüş.
Ölmüş mü?
Kayaya tırmanacağım derken çıkıyor biraz.
Yazık ya.
Bir tane kayadan tutuyor, o da kopmuş.
Kaya mı kopmuş?
Aynen, kaya kopmuş, çocuk altında kalmış.
Yazık ya. Burada arkadaşlar şahin yuvaları da çok. Şu tepede. Yüksek yerlere yuva yapıyorlar. Evet, ortam sesi mükemmel. Kuş sesleri. Rüzgar da yok değil mi? Çok az.
Yok, bugün hava iyi.
Hadi git su iç. Koş. Evet, çeşmemiz burada arkadaşlar. Bu çeşmenin suyu da kireçli.
Kayayı
Büyük bir kavak ağacı.
Kim bilir kaç senelik, 200 yıllık var mı?
Asırlık
200 yıllık var mı?
vardır.
Bunu kessen 5 senelik odun çıkar. <laughs> Gel. Çamurlu o, gel. Kireçli bu su değil mi?
Kireçli. Kireçli olduğu için.
Çeşme az akıyor. Evet, yolumuz böyle devam ediyor. İleriden sağ tarafa çıkacağız. Çam ormanı var. Oraya bakacağız arkadaşlar. Nisan-Mayıs ayında da göbek mantarı çıkıyor. Onları da toplamaya gideriz beraber.
Ama her yerde farklı bir şey söylüyorlar onu.
Bulabilirsek.
Burada göbek diyorlar. Başka yerde çıntar mantarı diyorlar.
Evet.
Değişik değişik isimleri var.
Oldukça değerli bir mantar.
Evet.
Kilosu bayağı bir pahalı.
Onu genelde kozmetik ürünlerde çok kullanıyorlarmış. Zaten göbekten sonra mantar başlıyor. Mantar toplanıyor. Arka arkaya yağmurlar yağdıkça. Bak şu tarafta bir yerde düşmüş o çocuk.
Ha, orada mı düşmüş?
Yani bak bu taraf düz.
Buradan mı düşmüş, yazık ya.
Ha.
Gene bir 15-20 metre var orası.
Yüksek ya. Taşa tutunuyor eliyle. O taş da kopmuş. Büyük bir parçaymış. Üstüne düşünce altında kalmış işte.
Buradan mı çıkmaya çalışmış?
Aynen buradan çıkmaya çalışmış. İşte olacak artık. Bu da bizim dağlarda yetişen ada çayı. Zamanı biraz geçiyor ama yazın daha güzel oluyor bunlar. Bu da tohumları.
Bir tane mantar bulduk.
Ama zehirli mi değil mi bilmiyoruz.
Ama bu konu hakkında bilgimiz yok.
Kopar bakalım altı nasıl. Aa,
Zehirliye benziyor.
mantar mı bu?
Ne bu? Mantar işte.
Allah Allah.
Evet, mantar.
İlk defa görüyorum ben böyle bir mantar.
Topraktan çıkmış çok. Ben de ilk defa görüyorum. Çok değişik.
Bence zehirli bu.
Bence de kokuyor.
Kokla bakayım.
Mantar gibi kokuyor işte. Baksana.
Da mantar gibi, nasıl bir mantar?
Sünger gibi. Büyük ihtimal zehirli. Gene de emin değiliz.
Aynen.
Şimdi bunu yersek kendinize iyi bakın.
Onu yiyemeyiz zaten.
Çam ormanına geldik arkadaşlar. Bu pürlerden toplayacağız biraz. Şunlardan. Bunlar hem soba tutuşturmak için hem de ektiğimiz saleplerin üzerine serpeceğiz. Soğuktan da koruyor. O ne be?
Soğan gibi.
Baksana kozalak dolu.
Evet. Toplayalım.
Sobada güzel yanar onlar.
Kuruya şimdi bir de çok güzel yanar.
Ormanın içine güzel değil mi gölge? Kuş sesleri.
Mis gibi temiz hava. Çam havası çek içine. Baksana ağaç.
Evet, temiz hava, orman havası özleyenler için. Ben de derin bir nefes alıyorum. Evet, bu ağaca yıldırım düşmüş. Mantar var mıdır ağaçta?
Ağaç mantarı mı?
Ağaç mantarı
Olabilir. Bakalım.
kurumuş.
Kuşlar yuva yapmış.
He.
İçinde var mı? Delmişler orayı.
İşte burada Mayıs ayında çıntar mantarı bulma ihtimalimiz var.
Mart'ta başlıyor zaten. Mart, Nisan, Mayıs. Domuz girmiş buraya.
Domuzu girmiş. Dağıtmış buraları.
Dağıtmış buralar. Şurada kozalak var.
Evet. Burası böyle aşağı doğru iniyor. Allah.
Oo, senin ayakkabılar kayıyor, dikkat.
Düşüyordum ha. Ne oldu Yaman? Ne var orada?
Yaman ne var Yaman?
Oradan ses geliyor.
Aynen. Gel gitme gel.
Bak ses geliyor orada. Bak tilki sesi gibi.
Aynen.
Vik vik. Ya da yavru köpek sesi geliyor.
Köp.
Tamam gel Yaman.
Yaman gel.
Tehlike yok.
Gitme. Büyük köpekler vardır orada Yaman.
Bence mantar vardır ya.
Ya vardır.
En son yağmur yağdı ya mesela 2 hafta önce.
Ama
Ondan sonra çıkmıştır, duruyorsa duruyordur.
şimdi yağmur yağmadı ya, kurumuş olabilir.
Geri kurumadıysa duruyordur. Böyle inelim o zaman aşağı.
Evet, en aşağıdan toplayalım.
Orman da bir ürpertiyor değil mi?
Yo. Niye?
Ürpertmiyor mu? Baksana şuraya.
<laughs>
<laughs> Sanki oradan bir şey çıkacakmış gibi.
Ne çıkacak? Ya tilki çıkar ya domuz.
Sessiz.
Başka ne çıkacak? Ormanın içinde. Ya da bizim gibi mantar arayanlar çıkar.
Ben oradaydım. Aşağıda göbek arıyordum. Geçen sene izine gelmiştik ya. Emine teyze de buradan böyle geçiyordu.
O tek başına geziyor vallahi maşallah, hiç korkmuyor bile.
He. Oradan toplayalım da taşımayalım şimdi. Bir topluyoruz arkadaşlar. Çuvallara katacağız. Yaman. <laughs> Ne yap ya? Yam yam. Yam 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 yam. Çirkin ama sevimli.
Yaman'a mavi tasma aldık. Yakıştı da. <laughs> Yaman. Ne o? Kemikler. Aa, mantar.
Mantar.
Evet, Yaman mantar buldu arkadaşlar.
Yiyor. O zaman zehirli değil bu. Yaman yediğine göre.
Yaman yiyor. Yaman kendine <laughs> Allah rahmet eylesin.
Yaman zehirli mi değil mi? Bence değil bak.
Bence de değil. İnşallah değildir. Yaman yedi, inşallah zehirlenmez. Hadi bakalım.
Yaman zehirli mi değil mi? Bak şeylerin içinde.
Göster bakalım. Evet arkadaşlar, bilen varsa yorumlara yazabilir. Zehirli mi değil mi? Biz annemize de göstereceğiz bunu. O da iyi anlar.
Demek ki şeylerin altında, çamların altında. Başka bir şey daha var herhalde. Böcek möcek kazıyor ya.
Ne var Yaman? Yaman kazıyor gene. Define buldu herhalde. O ne? Poşet mi?
Ya poşet var. Yaman ne buldun oğlum?
Şu ne? O da mı poşet?
Yok, buraya herhalde gelenler bir şey atmış.
He.
Yemek kokusu falan var poşette.
Zehirlenmez inşallah. Tırsmaya başladı. Yaman var mı başka? Bul hadi. Mantar bul bize.
Bunu eksek çıkar mı acaba? Bak kökü var, gördün mü? Tutar mı ki?
Bilmiyorum ki. Zannetmiyorum ama. Ben sana dedim bak mantar olur diye. Bir de olmaz olmaz diyor. <laughs>
Yaman hala kazıyor. Ne var orada? Allah Allah.
Define mi var Yaman? Nasıl kokluyor baksana. Tam bir av köpeği. Yaman aferin. Aferin oğlum. Aferin. Başka var mı? Bak bakalım hadi. Akşama sana mantar kavurma yapalım. Aferin oğlum çak. Aferin. Çak. <laughs> Evet, Yaman'a da av köpeği diye aldık. Mantar köpeği çıktı. <laughs> Mantar avlıyor Yaman.
O daha iyi değil mi?
Av köpeği diye.
Mantarları bulsun bize.
Yaman. Çirkin ama sevimli. Hayvanları seviyoruz evet. Daha önce buraya gelmiştim. Geçen sene gelmiştim izin günümde. Köye gezmeye gelmiştik. Buraları az çok biliyorum. Göbek mantarı da toplamaya gelmiştim fakat bulamamıştım. Biraz geç geldim. Evet, Halil Efe de okulda oğlumuz. Onu almaya gideceğiz. Geç kalmak istemiyoruz. Yaman gidiyor yine, bir şeyler oldu herhalde. Yaman! Beni dinlemediğine göre bir şeyler oldu. <laughs> Arıyor bir şeyler.
Nerede?
Evet, bizi çevre köylerden izleyen arkadaşlar varsa bize eşek bulurlarsa seviniriz. Parasıyla olursa da fark etmez. Hediye etmek isteyen olursa da olur.
Geri çevirmeyin.
<laughs> Geri çevirmeyiz. En azından şimdilik bir eşek alırız. En azından yükümüz hafifler. Hem bize arkadaş olur.
Fiyatları malum.
Evet.
En kötü motorlar bile 10.000.
Evet. İlk başta bir motosiklet almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım zamanla. Zaman neyi gösterecek henüz bilemiyoruz. Ama bir araç şart buraya. Özellikle bahçeye gidip gelmeye. Çünkü ekip biçme yapacağız. O zaman çok lazım olacak. Arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.